Tarih bin dokuz yüz altmış dörtü gösterirken, Londra'nın siyah taksileri ve Berlin'in Mercedes taksileri arasında Sovyetler Birliği'nden gelen fütüristik bir vizyon vardı. Perspektif taksi. Bu, Sovyet yetkililerin taksi kavramına tamamen farklı bir gözle baktığı bir test modeliydi. Onlara göre taksiler sıradan binek otomobillerden ayrılmalı ve daha çok küçük bir otobüsü andırmalıydı. Bu yenilikçi tasarım, kompakt ve manevra kabiliyeti yüksek olmasının yanı sıra geniş bir iç mekana, düz bir zemine, dahili bir bagaja, geniş kapılara ve ayrı bir sürücü kabinine sahipti. Bilim kurgudan ilham alan bu araç, Moskvich dört yüz sekiz platformuna dayanıyor, elli beygir gücü üretiyor ve yaklaşık yüz kilometre azami hıza ulaşabiliyordu. Bilimsel Araştırma Enstitüsü, tasarımcıları tarafından bir araya getirilen bu prototip, Moskova sokaklarında yoğun testlerden geçti. Seri üretime geçmesi planlansa da bu hayal asla gerçeğe dönüşmedi. Sovyet yetkililer bu cesur tasarımın avantajları ve dezavantajları üzerine uzun tartışmalara girmişti. Güvenli miydi? Sıradan araçlardan daha mı kullanışlıydı? Ve belki de en önemlisi, hangi fabrika onu üretecekti ve üretim tesisleri nerede bulunacaktı? Cevapsız kalan bu sorular, perspektif taksinin geleceğini belirsizliğe sürükledi ve sonunda Sovyetlerin fütüristik taksi rüyası bir prototip olarak tarihin tozlu sayfalarına karıştı.